yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört. Ee, dediğim gibi ruşetlerde ana arılar çıktı bugün. Ben de ne yaptım? Onları hemen ruşet kovana aktardım. Küçük çiftleştirme kutusundan, strafor kutudan e, çıkan ananayı ben ruşet kovana aktardım. Burada şöyle bir yol izledim. Bir tane ballı çerçeve, bir tane de e, polen çerçeve e, koydum. Burada çok az bir arı var. Şöyle ki hemen hızlıca bakalım. İki tarafına da e, şey koydum. Tam petek koydum böyle. Ana arı büyük ihtimal ortadadır. Hemen hızlıca bakalım. Çünkü dediğim gibi çiftleştirme kutusunda çok az arı vardı. Bu, bu kadar arı var zaten. Olmuş olacağı bu. Orada değil ana arı. Hemen öteki çıtamıza bakalım. Bu da polenli ana arı nerede? İşte evet, ana arı burada geziyor. Dediğim gibi dört küçük çiftleştirme kutusundan oluşan ana bu kadar şey, yani arı bu kadar. Ana arı burada dediğim gibi geziyor işte. Alttan da giriyor hatta. Kovana hakim olmuştur. Çok az arı var. Yani saysan iki yüz, beş yüz altı yüz arı yok, arı yok. Bu tarafta hiçbir şey yok zaten. Bir de taşta var arı. Ben ne yapacağım? Ana arıya burada hakimiyet olduktan sonra sağladığına inanıyorum. Çünkü ben bunu koyalı dört beş saat oluyor. Kalabalık kovandan ne yaptım ben? Ee, arı getirdim. Şöyle ki böyle arı getirdim. Ee, burada e, bağlı, kapalı kupa var. Arı getirdim dediysem yani normal arı getirmedim öyle hemen düz bir arı. Gördüğünüz gibi çıkmaya yakın e, arılar var burada. Yoğun olduğu için gözükmüyor. Şurada yukarı doğru çıkmaya yakın arı var burada. E, üzerine de bir çıta bir arı var. Çıkacak arı da dersen iki çıta bir arı olacak sonuçta burada. Ben bunu ön taraftan buradan dökeceğim. Tamam, birazdan dökeceğim bunun üstüne. Bu delikten girdireceğim. Yani ana arıyı e, dışarıdan bu şekilde silkeleyip soktuğum zaman arıları daha iyi kabul ettiriyorum. Daha sonra bu kapalı kapalı çerçeveyi de getireceğim. Burada ruşetin en uygun yerine, orta yerine koyacağım. Ne olacak? Ana arı, işte arılar burada önden girecek. Geldikleri çıtanın üzerine de ruşetin içerisinden bir tekrar çıkacaklar. Yani bu kapalı kapalı üzerine çıkacaklar. Dolayısıyla ben bu e, e, arıyı, analı bir arıyı e, kabul ettirmiş olacağım.
Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler arıcı arkadaşlar. Bugün yirmi iki Nisan iki bin yirmi dört. Strafor küçük e, birleştirme kovanlarında ürettiğim anayı ben buraya koydum. Dün koydum, bir gün önce koydum. Arılarını da koydum. İçerisine e, birazcık e, petekli bal da koydum. Ne oldu? Burada ana arı hakim oldu. Arılar buraya alıştı. Daha sonra kalabalık bir kovanda getirdim buraya, pupalı anasını getirmemek şartıyla bir tane e, arı silkeledim, bir çerçeve. Bunu ben arıları silkelemeden önce bir saat kadar şu kutunun içerisinde beklettim. Analarını, annelerini unuttular yani ana arılarını. Daha sonra buradaki ana arıyı kabul etmeleri için, yani benimsemeleri için ve arıdan yayılan feromon ve sinyalleri e, algılayaraktan bu delikten girsinler diye, bir sıkıntı olmasın, arıyı kes, ana arıyı kesmesin diye e, bu şekilde bir deneme yöntemiyle bu e, koloniye destek veriyorum şu an. Bayağı bir arı girdi. Şu an az bir arı kaldı. E, devam ediyor e, girim. Arıların yaptığı hareket e, sığınma sendrom hareketi. Biz annesiz kaldık, dışarıda kaldık, yetim kaldık, neyse. E, bizi kovanıza kabul edin gibi bu şekil e, hareketle içerideki ana arının feromonunu algılıyorlar, algıladılar zaten. Ondan tabi sinyal de alıyorlar neyse, kendi aralarında iletişim dili olarak da. Arılar bu şekil arkaları bana dönük, önleri kovanın girişine, giriş deliğine doğru dönmüş olaraktan bu e, anası olan ruşet kovana girmeye devam ediyorlar. Bunun çoğu girdi zaten. Az bir arı kaldı. Ee, biraz sonra hepsi bitecek. Dolayısıyla bu arıları ben bu şekilde e, benimsetiyorum. Getirdiğim bir, bu arılar bir çerçeve pupalı arıydı zaten. Ana arısı yoktu. Dediğim gibi bir saat burada beklettim. Ondan sonra kovanın önüne silkeledim bu sunta plakaya. Bu şekilde kovandan giriş olaraktan bu kovanı e, çoğaltacağım ben. Bu, hareket, bu işi ben daha önce de yaptım. Gayet başarılı bir sistem ve kolay sistem. Şimdi ne yapıyorum? Aynı arıyı e, akşam önüne arı silkelemiştim. Bunu kontrol ediyorum. Ana arı buradan bakayım kestiler mi? İki saat bekletmeden sonra ben bunu yapmıştım, bu işlemi. Önden arı girişi. Bir kontrol edeceğim. Sabah oldu şimdi. Geldim. Maşallah durum başarılı. Yani yaptığım işlem başarılı. Ana arı burada geziyor. Bir problem yok. Yola bakıma devam.